Bu sabah dış kapının önünde bir not buldum. Dolabın kapağını kapat. Yazı benim el yazıma benziyordu ama yazdığımı hatırlamıyorum. Ne tarih vardı üstünde ne başka bir şey. Sadece o cümle. Evde tek başıma yaşıyorum. Biri bana not bıraktıysa ya kapıyı açtım, hatırlamıyorum ya da hiç açmadım. Ve o hala içeride. Evdeki tek dolap yatak odamdaki eski boyası dökülmüş gardırop. Onu en son geçen hafta temizlik yaparken açmıştım. Sonra kapattım. Kapattığıma emindim. Ama şimdi odama girdiğimde dolap açıktı. Tam açık değil, aralık. Sanki biri bir şey bıraktı da hemen çıkmış gibi. Yaklaştım, içine baktım. Kıyafetlerim normal duruyordu ama üst rafta kitapların arasına sıkıştırılmış bir kağıt vardı. Kara.